Yeni bir Stepn doğabilir. Çünkü birçok online oyundan daha keyifli bir oyun. 2022 yılında çok popüler bir Play to Earn vardı. İsmi Stepn'dı. Eminim birçoğunuz bunu hatırlar.
Hatta Stepn'a Move to Earn demek daha doğru olur. Hareket ederek para kazanılıyordu.
O dönem Stepn inanılmaz bir trend yakalamıştı arkadaşlar. Herkes NFT alıyordu. Daha doğrusu ayakkabı NFT'leri alıyordu ve yürüyerek para kazanıyordu. Coin mühendisi ekibi olarak da o dönemi çok iyi değerlendirmiştik. Hatta sadece bu NFT'leri alıp satarak bile ciddi karlar elde etmek mümkündü.
Stepn Move to Earn kavramının kökünü değiştirmişti. Bu videoda bahsedeceğim oyunda Play to Earn konseptini bambaşka bir seviyeye götürecek.
Ancak Play to Earn'ler bu piyasada her zaman vardı arkadaşlar. Günümüzde bile hala birçok Play to Earn projesi var. Ama hem altcoin'lerin o vahim durumundan dolayı hem de bu Play to Earn oyunlarının çok da ilgi çekici olmamasından dolayı pek kulağımıza gelmiyor bunlar. Genel olarak piyasada da kimse bunları konuşmuyor. Ancak son zamanlarda dikkatimi çeken çok güzel bir oyun var arkadaşlar. Size bu videoda bundan bahsetmek istiyorum. Birlikte bu oyuna detaylıca bakmadan önce, artıları ve eksilerine değinmeden önce bu tarz ilginç videolar istiyorsanız, özellikle de ilginin düşük olduğu dönemlerde ne kadar farklı projeleri araştırırsak ve öğrenirsek boğa dönemi şansımız o kadar yüksek olur. Kısacası bu tarz içerikler için güzel beğeniler bekliyorum. Ayrıca destek yorumları da yapabilirsiniz. Bunlar bizi motive ediyor. Demem o ki evet, Play to Earn'ler hala mevcut ama birçoğu oynanmaya değmeyecek oyunlar. Teknolojisi yeterince iyi değil. O yüzden de çok sürdürülebilir olmuyor. Birkaç ay kazandırıyor, belki birkaç yıl sonra ister istemez son yatırımcılarını zarara uğratıyor. Olaya bu açıdan baktığım zaman arkadaşlar, son zamanların konuşulan bir oyunu Off the Grid hakkında bir içerik yapmanın doğru olduğunu düşündüm. Çünkü bu oyun hani bir blockchain temelli bir oyun. Gerçek paraya dönüştürülme potansiyeline sahip NFT'ler barındırıyor. Tıpkı diğer Play to Earn'ler gibi. Ama öyle olmasa bile gerçekten güzel bir oyun.
Bir de arkadaşlar, proje gitgide daha popüler hale geliyor. Bakın, bu oyunu yapan Gunzilla Games'in sosyal medya hesabı. Kriptocuların full odağında artık. İnanılmaz bir aktiflik ve büyüyen bir popülarite var. Ve resmen bugün Binance Gunzilla token'ı, yani Gunz'ı duyurdu. Yeni bir trend başlıyor olabilir.
Bildiğiniz profesyonel bir online oyun gibi aslında. Zaten emin olun birçoğunuz da indiremeyeceksiniz. Çünkü güzel bir sisteme ihtiyacınız var. 32 GB'lık bir oyun. Sistem ayarlarına da buradan bakabilirsiniz. İyi bir bilgisayara ihtiyacınız var dostlar. Bende de zaman zaman kasıyor. Ama bu oyun için bir sistem bile toplanır diyebilirim yani.
Bu projenin güzel yanı arkadaşlar, henüz Early Access dediğimiz seviyede, burada da yazdığı gibi, yani erken erişimde, yani hala tam anlamıyla çıkmış değil. Bu da ne demek? Bizler bu oyuna erkenden girip birçok NFT'yi önceden toplayabiliriz. Ne yapılması gerekiyorsa, ki videoda bunlardan bahsedeceğim, oyunun detaylarına değineceğim. Bunları erkenden yapabiliriz. Dediğim gibi Play to Earn'ler ne yazık ki biraz erken girenlerin kazandığı projeler oluyor. Ama umudum bu oyunun daha sürdürülebilir ve daha uzun olması. Çünkü gerçekten keyifli de bir oyun. Diğer Play to Earn'ler gibi değil. Yani birçok kişinin bu oyuna sadece keyfi bile girebileceğini söyleyebilirim. Öncelikle şunu söyleyeyim dostlar. Bu AVAX ağ üzerine kurulmuş bir oyun. Yani bildiğiniz gibi bu tarz Play to Earn oyunları bir chain üzerine kurulur. NFT alırken satarken o chain kullanılacak. Bu çok önemli bir detay değil aslında ama AVAX projesi zaten bildiğimiz bir ağ, popüler bir ağ ve ayrıca benim AVAX tabanlı oynadığım ilk oyun diyebilirim. Oyun çok detaylı arkadaşlar ama bilmeniz gereken her şeyi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle hemen pazara tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi birçok kategori var. Silahlar, silah eklentileri, silah görünümleri, dış görünüş. Bunlara tıkladığınız zaman çeşitli şeyler çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada birçok silah görünümü var. Bunu satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada diğer teklifleri görüyorsunuz. Tıpkı bir NFT market yerindeki gibi listeleniyor. İstediğiniz fiyata listeleyebiliyorsunuz. Burada birçok fiyattan listelenmiş. Kısacası oyun içi her ürün bir NFT. Oyun oynadıkça daha çok anlayacaksınız. Kimisi sadece görsel amaçlı. Ki genellikle bu şekilde arkadaşlar. İşte karakter skinleri falan var. Bunların size bir artısı yok ama bazısı çok nadir olduğu için gerçekten güzel paralara gidebiliyor. Para dediğimde arkadaşlar henüz gerçek bir para yok, gerçek bir token yok. Sadece oyun içi bir token'ımız var. Yani bunu henüz paraya çeviremiyoruz ama bunu yeni NFT'ler almak için kullanabiliyoruz. Zaten amacımız da bu olmalı. Yoksa bu parayı biriktirmenin bize bir faydası olmayacak. Oyun oynadıkça 100, 200 token kasmak oldukça kolay. Sonra onları tutmak yerine görece nadir olabilecek NFT'leri almanızı öneririm. Bu pazar yerinde belki de dikkat etmeniz gereken tek şey siber uzuvlar kısmı arkadaşlar. Oyun oynadıkça zaten bunların ne amaçla kullanıldığını anlayacaksınız. Valorant gibi düşünün, biliyorsunuz. Her birinin farklı avantajları var. Zaten üstüne tıkladığınız zaman bazı detayları da görüyor olacaksınız. Burada bu kolun gördüğünüz gibi 4 çeşidi varmış. Tüm NFT'lerde olduğu gibi yaygın, sıra dışı, ender ve destansı var. Bunların da fiyatı kendi içinde değişiyor arkadaşlar. Bu uzuvları daha çok NFT olarak tutmaktansa oyun içi kullanmak için alıyoruz aslında. Bacaklarda da aynı şekilde. Burada birden fazla bacak var. Bu koşar adımı seviyorum arkadaşlar.
Bayağı kullanışlı. Direkt tam vücut görünümüne girdiğiniz zaman burada fiyatların biraz daha yükseldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela bakın, Donald Trump maskeli bir adam var. Bu seti 6500 gaza satıyorlarmış. Gaz token deniyor bu arada buna. Eğer sizin de envanterinizde bir şey varsa bunu pazara çok rahat bir şekilde koyabiliyorsunuz. Aynı NFT mantığı aslında. Bunun dışında hexler kısmı var arkadaşlar. Burada da yine tıpkı CSGO'daki kutu açılımı gibi kutu açıyoruz ve çıkan ödüller bize geliyor NFT olarak. Nasıl bu kutuları peki nasıl elde edebiliyoruz? Oyun oynadıkça elde ediyoruz. Zaten oyunun mantığı da bu hexlerle ilgili, hex kutuları ile ilgili. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Ancak bunları elinizde varsa şifresini kırıp açmak en mantıklısı. Şu an açıyorum. Ender bir tabanca geldi. Harika. İstersem pazar fiyatına bakıp bunu satabilirim. Şunu açalım. Şifre kırmak için ufak bir gaz parası ödüyoruz aslında. Bunu da fee gibi düşünebilirsiniz. Sıra dışı çıktı. Yaygın. Pek de işe yarayan bir şey çıkmadı şu an için. Bir de siber uzuvlar için hexlerimiz var. Onları da açalım. Ender çıktı, güzel. Yani dediğim gibi bu uzuvları satmak yerine aslında oyun içi kullanmak daha stratejik olabiliyor, mantıklı olabiliyor. Peki ne zaman bu insanlar para kazanmaya başlayacak arkadaşlar? Başta da söylediğim gibi bu oyun henüz early access'te, yani erken erişim aşamasında. Bir noktada bu oyun büyük bir güncelleme yapacak ve gerçekten AVAX ağı üzerinde bir token çıkaracak. Bir fiyatı olan, belki bazı borsalarda listelenecek olan bir token çıkaracak. Böylece elimizdeki NFT'leri, malzemelerimizi, kaliteli nadir itemlarımızı o para biriminden satabileceğiz. Sonra o para birimini de istersek dışarı çıkarıp kâra dönüştürebileceğiz. Tabii bunun fiyatı ne olur, kaçtan listelenir bunu bilmiyoruz. Ama bir çeşit yatırım olarak görmek lazım. Eğlenceli bir yatırım, oyun oynayacağız. Bunları bedava biriktireceğiz ve zamanı gelince de güzel şeyler ortaya çıkabilir. Ben umutluyum. Yeni bir Stepn doğabilir. Çünkü birçok online oyundan daha keyifli bir oyun. Her neyse, daha fazla uzatmayayım. Oyunun içine girelim. Biraz da onun üzerinden anlatayım.
Oyunu bir Battle Royale olarak düşünebilirsiniz dostlar. Amacımız hayatta kalmak, karşı takımdakileri öldürmek ve hex bölgelerini kapmak. Hex bölgelerini de haritadan görebiliyorsunuz zaten. Işıl ışıl parlıyorlar. Hex'i aldığınız zaman önemli olan onu ne kadar koruduğunuz arkadaşlar. Yani ekiple uyumlu olmanız gerekiyor. Hex kutusunu çok iyi korumanız lazım. Ne kadar uzun tutarsan o kadar loot alabilirsin gibi düşünebilirsiniz. Haritaya baktığınızda veya bir bölgeye yaklaştığınızda haritada beliren bazı ikonlar veya işaretler görebilirsiniz. Bunlar bayağı bir çeşitlilik gösteriyor aslında. Daha çok oynadıkça oturacak şeyler ama genellikle lootlamamızı sağlayan şeyler. Silahtı, üründü vesaire. Oyuna başlamak için asıl amacımızın maçı kazanmak ve hex kutularını alıp onları korumak olduğunu unutmayın. Bu videoya binlerce beğeni gelirse ve ilginizin olduğunu anlarsak zaten daha detaylı bir videoda yaparız. Oyuna başlamak için bilmeniz gerekenler şimdilik bunlar dostlar. Yine de sorularınız olursa sormaktan çekinmeyin. Coin mühendisi olarak cevaplamaya hazırız. Sonraki videolarda görüşürüz.